Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Valorant'ta Sage nasıl kullanılır <clears throat> onu göstereceğim. Sage'in şimdi dört farklı özelliği var. Birincisi duvar. Şu C ne işe yarıyor peki? He. Birincisi duvar arkadaşlar. Böyle duvarı koy.
Duvar kuruldu.
Duvar koyuyor. Ee, bu duvarı isterseniz böyle koyabilirsiniz. İsterseniz yamul, yamultabilirsiniz. İsterseniz direkt olarak böyle koyabilirsiniz.
Duvar kuruldu.
Yukarı çıkabilirsiniz. Bu Q
Ah!
e, yavaşlatıyor. Yavaşlatıyor bizi. E bize can veriyor ya da takım arkadaşımıza can verebiliyoruz. Fakat orada takım arkadaşımız olmadığı için. Şimdi sol klik takım arkadaşımıza can veriyor. Sağ klik bize can veriyor. X ise e, şimdi <clears throat> mesela şöyle örnek vereyim. Mesela bu bot bizim takım arkadaşımız öldü. Burada cesedi var. Ben cesedinin yanındayım. Ona tıkladım. Cesedine tıkladım. Sonra o tekrar canlanıyor. Ama ben mesela buradayım. O orada, canlandıramam. Sage böyle bir karakter. Yani Sage'e bir temelli olarak bir destek karakteri olarak görebilirsiniz. Görüyorsanız normalde, çünkü Sage'in fark ettiyseniz saldırmalık bir gücü yok. F ikiye basarak karakter değiştirir. Bakalım bot yukarı çıkacak mı? Botlar yukarı çıkabiliyormuş.
Bariyer kuruldu. Bariyer kuruldu. Duvar kuruldu. Bariyer kuruldu.
Oha.
Duvar kuruldu. Bariyer kuruldu. Bariyer kuruldu.
Allah, buradaki bariyerler kırılıyor. Botlar tek tek düşüyor.
Duvar kuruldu. Duvar kuruldu. Bariyer kuruldu.
Evet. Videonun amacından dışarı çıkmacalar.
Bariyer kuruldu. Duvar kuruldu.
Kendimi kapatıyordum orada.
Bariyer kuruldu.
We not talk anymore.
Duvar kuruldu.
Videonun amacından dışarı çıkmacalar işte. Bir dakika, çok manyak bir fikir aklıma geldi.
Duvar kuruldu.
Duvar üstüne duvar koyabilir miyim? Koyamazmışım.
Bariyer kuruldu. Duvar kuruldu.
Bakın botları çok fazla bir sayıda. Olabildiğince fazla fazla Şimdi ayağına mesela.
Bariyer kuruldu. Bariyer kuruldu. Duvar kuruldu.
Hadi birazcık masaj yapalım. Şöyle efendim, nereye istersiniz? Nereye?